Bir şey bilmenin en iyi yolu o şeyin tanımına bakmaktan geçer. Ancak bu durum felsefeye geldiğinde biraz değişmekte ve farklılaşmaktadır. Bunun nedeni ise tanım sahiplerinin farklı kültürel ve tarihsel koşullara sahip olmasıdır. Örneğin benzer tarih aralıklarındaki Batı felsefe dünyası ile Doğu dünyası birbirinden farklı soruşturmalara sahiptir. Batı metafizik, etik gibi soruşturmaları yürütürken Doğu ise daha çok siyasi ve ahlaki olarak nasıl daha iyi bir toplum olunur veya doğa ile nasıl daha uyumlu bir halde yaşanırın soruşturmasını yapıyordu. Çağdan çağa olan bu kümülatif değişimlerin bir noktada felsefenin özünü yarattığını düşünüyorum ben. Çünkü bu değişimler derinlikli bir genişleme ve ilerlemeye neden olmuştur felsefede. Bunu Orta Çağ'daki durumu bir noktada kenara koyarak söylüyorum. Ancak bu konuya daha sonraki videolarda değineceğim. Önümüzde neredeyse 2500 yıllık bir düşünce tarihi bulunmaktadır ve ben de bu düşünce tarihine bir noktada Batı felsefe dünyasından giriş yaparak kısa videolarla anlatmaya çalışacağım. Felsefeye, düşünce dünyasına, bu tarz konulara ilginiz ve merakınız varsa takipte kalmanızı öneririm. Bu konu hakkında da düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz oldukça sevinirim. Beni izlediğiniz için